Hepinize merhaba arkadaşlar. Yaparsın Kızım kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yirmi üç Nisan videosu çekiyoruz ve kimlerle çekiyoruz? Ece, Sevim Ece Zengin ve Sıla Nur'un kanalına abone olursanız seviniriz.
Benim kalemim yok.
Sen sildim.
Benim var benim.
Ses kanalı mı vardı?
Evet.
He, adı ne?
Nursel Zengin. Annemin ismi.
Nursel Zengin kanalına abone olursanız seviniriz.
Ama benim yok.
<laughs> Yani abone olmayın. <laughs> Bugün arkadaşlar yirmi üç Nisan ve biz bir partiden yaptık. Biraz yorulduk.
Aynen, o yüzden yorulduk.
Çok
Ne birazı.
<laughs> o zaman
Herkes geldiği için bütün sandalyeleri falan az zamanımız vardı.
şey
O yüzden ben de, ben görünmüyorum bu arada.
yani hızlı yaptık. Aa, dur şöyle koyayım bari. Ay, elini çek oradan.
Bence ben tutayım, en sondayım. Bir saniye.
Ya. Ben dur kız telefon kavgası.
Bence en sonda olduğum için ben tutayım şöyle. Hepinizi alırım.
Dur arkadaş, Eslem dur, tutsana şunu Ecişko.
Evet arkadaşlar, Eslem
Var arkadaşımın. Eslem! Bir dur.
Nereye alma?
Bakın burada. Şu anda biraz mışmış. Onu dikkat et ha. Onun sap kırıldı. Baksana. Sonra çekeceğiz.
Bir şey olmaz. Bugün yirmi üç Nisan arkadaşlar.
Evet, burada size yirmi beş yılın
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Bütün çocuklarımıza kutlu olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyorsun.
bir, iki, üç.
Burada biraz üç Nisan kutlu Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız hepinize kutlu olsun.
Allah.
Ben sen...
Acaba bu hafta olur mu ya?
Abla, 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 abla.
Hı? Hani akşam dokuzda geçenki videoda yaptık ya. Bir, geçen sene yaptık ya. yüzüncü yılda. Televizyon hani böyle şey. Te... Ne yapayım? Hı.
Bir şey diyeceğim, ben gözükmedim.
Hangi? Dur arkadaş, bu da benim kardeşim gibi arkadaşım.
Aynen ben de.
Bunun ka ama Elif.
Biz üç yüz gibiyiz bu arada.
Anne Ed abi.
Dört yüz.
<laughs>
Dört yüz, üç yüz. Dört yüz. Üç yüz. Dört yüz. Üç yüz.
İki yüz.
Arkadaşlar merak etmeyin, bize bir şey olmaz. Biz böyle arada sırada çünkü sürekli kavga ediyoruz.
Aa! Aa, dur. Dur. Arkadaşlar videoyu burada bırakıyorum çünkü birazdan kavga çıkıyor. Yaparsın kızım, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye.